Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın ana başlığı İsrail'in Gazze soykırımını Batı Şeria ve Kudüs'e yayma çabalarıyla ilgili olacaktır. Değerli basın mensupları, Filistinlilere yönelik ırkçı ve ayrımcı söylemleriyle tanınan Yahudi Gücü Partisi lideri Ulusal Güvenlik Bakanı Ultra Ortodoks Itamar Ben-Gvir'in polis korumasında şiddet yanlısı fanatik Yahudi yerleşimcilerle birlikte Mescid-i Aksa'ya gidip Mescid-i Aksa'da bir sinagog inşa etmek istediğini açıklaması açıkçası proaktif bir eylem olup tüm Müslümanların vazgeçilmesi ve kutsalı olan Kudüs'teki kutsal mekanların statü ve kimliklerini değiştirmeye yönelik çok tehlikeli ve vahim bir yaklaşım tarzı olduğunu ifade etmek isteriz. Şüphesiz ki Mescid-i Aksa tüm Müslümanların ilk kıblegahı ve öz vatanı düzeyinde bir konuma sahiptir. Ben-Gvir'in Don Kişotvari ısrarlarla bu kutsal mekanı Tapınak Dağı bileşkesi olarak görmeleri karşısında sessiz kalınması buradaki Filistinlerin egemenliklerinin erozyona uğratılmasına neden olmaktadır. Ulusal Güvenlik Bakanı Ultra Ortodoks Itamar Ben-Gvir'in Mescid-i Aksa'ya yönelik inanç özgürlüğünü ortadan kaldırmayı amaçlayan ve kutsal mekanları hedef alan sinsi politikalar hiç şüphesiz bölgesel güvenlik ve istikrarı ortadan kaldırmaya yönelik sinsi bir çıkıştır. Ben-Gvir'in Mescid-i Aksa'ya yönelik kışkırtıcı söylemleri karşısında suskun kalan ve hiçbir tepki ortaya koyamayan uluslararası toplum ve kuruluşların sorumlulukları da elbette ki sorgulanması gerekmektedir. Bu arada Ulusal Güvenlik Bakanı'nın Mescid-i Aksa'ya yönelik bu yaklaşımı karşısında tüm Müslüman ülkelerin somut ve tutarlı tepki ortaya koymaları gerekirken, ne yazık ki bu ülkelerin çoğu Amerikan çıkarları uğruna emperyalizm bölgedeki yayılmacı emellerine figüran olmakta, bu gibi önemli bir konuda göstermelik davranmakta ve kayıtsız bir tutum içerisinde bulunmaktadırlar. Bu arada tüm dikkatler Ben-Gvir'in Mescid-i Aksa'da sinagog inşaatıyla ilgili kışkırtıcı söylemleri ve Siyonist Netanyahu'nun Gazze'deki son katliamlara yönelmişken, İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz'ın Gazze'de olduğu gibi Batı Şeria'daki Filistinliler de yerinden edilmeli söylemi üzerine Siyonist İsrail yönetiminin uluslararası hukuk çerçevesindeki sorumluluğunu bir kenara iterek işgal altında tuttuğu Batı Şeria'da Cenin, Tulkarm, Nablus ve Tubas'ta aynı anda başlattığı son yılların en büyük askeri operasyonları insanlık açısından iç karartıcı bir durum ortaya koymaktadır. Değerli basın mensupları, ABD ve Batı toplumunun işgal altındaki Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de uygulamakta oldukları çifte standartlı politikalar, Filistin'deki haklı gerekçelere dayanan değerler manzumesini alt üst etmeye devam ederken, İslam ülkelerinin büyük çoğunluğu bu gelişmeler karşısında suskun kalmayı yeğlemeleri işgalci Siyonist İsrail'in elini daha da güçlendirmektedir. Batı toplumunun bu kaotik denklem ve insanlık dramı karşısında nerede ve nasıl duracağı ve hangi politik yolu izleyeceği ne yazık ki hala belirsizliğini korumaya devam etmektedir. AK Parti iktidarı Netanyahu'nun Gazze'den sonra Batı Şeria'ya yönelik almış olduğu tek yanlı işgal kararını sadece kınama ve telin etmek yerine Birleşmiş Milletler nezdinde ve uluslararası hukuk çerçevesinde gerekli fiili adımları atmasını beklediğimizi burada vurgulamak istiyoruz. Daha da önemlisi tüm bu sorunların asıl çözümü olan D8 teşkilatının kuruluş amaçlarına uygun şekilde faaliyete sokulması için çaba sarf edilmesi gerekmektedir. Gazze şeridinden sonra Batı Şeria'da yaşanan vahim gelişmeler karşısında zamana karşı yarışta inisiyatifi öngören güçlü bir politik iradeye her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. Bu bağlamda güçlü bir dayanışma içerisinde müşterek hareketle karşı karşıya kalınan sorun ve güçlüklerin üstesinden gelmek pekala mümkün olabilir. Değerli basın mensupları, son olarak yoksa küresel ölçekli dayatıcı politikalarla Müslümanlar arasında yaşanmakta kaotik politik çürümüşlüğün Mescid-i Aksa'ya güçsüzlük olarak yansıması durumunda büyük bir düş kırıklığı yaşanacağı gibi bundan cesaret alacak olan Siyonist işgal gücünün eylemde şiddetin dozajını daha fazla arttırması ve Filistinlerin haklarına tecavüz etmesi söz konusu olabilecektir. Değerli basın mensupları, ne yazık ki başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere tüm batılı ülkelerin büyük çoğunluğu Gazze konusunda gerçekten sınıfta kalmış durumdadırlar. İsrail'de her zaman yaptığı gibi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimlerinden faydalanmak suretiyle bu tür yayılmacı ve işgal politikalarını daha şiddetli hale getirmekte ve seçimlerde Yahudi lobisi üzerinden politika devşirmeye çalışan demokrat ve cumhuriyetçi adayların sırf seçim kaygısı nedeniyle İsrail'in bütün bu eylemlerine karşı kayıtsız kalmaları ve çifte standart ortaya koymaları kabul edilebilir bir durum değildir. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ne yazık ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde diğer üye ülkelerin barış çabalarıyla getirdikleri kararları veto ederek bir bakıma İsrail'le aynı kertede yer alması düşündürücüdür. Aynı Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin son günlerde Müslüman ülkelere şirin görünebilmek adına barış görüşmelerini yürütmeye çalışması da ne yazık ki gerçekten uzak ve inandırıcılığını kaybetmiş olan bir ülkenin boşa kürek sallamasından başka bir şey değildir. Bu konuda gerçek çözümün ortaya çıkabilmesi için Türkiye'nin inisiyatif alarak derhal D8 üye ülkeleri devlet başkanlarını bir araya toplaması ve güçlü bir sesle bu baskıcı tutumun bir an önce ortadan kaldırılması gerektiğine olan inancımızı bir kez daha ifade ediyor ve bütün Müslüman ülkeler başta olmak üzere uluslararası toplumu Gazze, Batı Şeria ve Kudüs konusunda gerçekçi, yapıcı ve çözüme yönelik politikalar ortaya koymalarını beklediğimizi ifade etmek isteriz. Bu vesileyle siz değerli basın mensuplarını en kalbi duygularla selamlar, hepinizi muhabbetle kucaklarım.